Alo, test. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün Dead by Daylight'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Tekrar Legion oynayacağım ama farklı bir build'le oynayacağım. Hemen anlatıma geçelim. 1. Dayanıklı. Palet sersemletmelerinden %50 daha az sersemletme süresi yiyeceğiz. 2. Ruh öfkesi. 2 tane palet kırdıktan sonra 3. palet kafamıza devrildiğinde kırılıyor otomatikman. Dayanıklıyla beraber çalıştıracağım. Çözülme. Bir kurbanı yaraladıktan sonra hemen 3 saniye sonra çözülme aktif oluyor. Bir paletten hızlı bir şekilde atlarsa o palet de kırılıyor. Dördüncü avantajım da jeneratörleri tutmak için gibi avantaj. Ceza kancası. Her kurbanı ilk kez beyaz kancaya asarsam, haritada 4 tane beyaz kanca olacak. Bu 4 kancadan birini asarsam ilk defa bir kurbanı %20 en yüksek jeneratör geriliyor. Eklenti olarak da parıltılı düğme aldım. Bu cinnet modundayken paletlerin üzerinden atlayabiliyoruz. Pencerelerden, paletlerden biliyorsunuz. Paletlerin üzerinden atladığımda otomatikman kırıyor. İkinci de yabani cinneti kullanıyorken çete sersemlemişse, yani üzerimize palet atacaklar ya, güç göstergesi yenileniyor. Yani cinnet modunu yeniden aktif edebiliyoruz. Bir daha dolmasına gerek kalmıyor. Bir de Mori aldım. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Bu build nasılmış? Yani bu build bir önceki build'e göre biraz daha aslında başarılı bir build diyebilirim. Yani oyun kazanma ihtimalimiz daha fazla olduğunu düşünüyorum ben. Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Nasıl bir maç geçireceğiz? Şimdiden iyi oyunlar dileyelim. Hemen bir sonraki oyuna geçelim. Şu jeneratördeler büyük ihtimalle. Üstteler. Buradan aşağı atlama yok muydu ya? Buradan aşağı atlama var diye biliyorum ama. Burada bir yerde de nerede acaba?
O hala şeyden çıkmadı ya. Çözülme aktif. Sen yaralı yaralı yapacağım bir de. Tamam. Aferin sana. <laughs> Hemen kanca yasalım şunu. Beyaz kanca yapalım bir tane. Yapma. Yapma canım benim, yapma. Bak. Rica ediyorum yapma. Feng gel buraya. Gel gel, seni düşürelim hızlı bir şekilde. Onu yapmıyorlar. Kaldın öyle. Kötü şey yaptık. Şunu hızlı bir şekilde düşür. Sıkıntı yok. Düş. Güzel başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Morimiz de var bu arada. Buna zaten beyaz kanca yapmamıza gerek yok. İkinci asılışı. Bunu da şuraya yapalım. Atalım. Aa yok, yapmamıza gerek varmış. Hepsinin ilk asılışı. Yapmasana canım benim onu. Senin ikinci asılışını. Pardon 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 pardon. Evet evet doğru. Evet.
Ses kasarak aldım biliyor musunuz? Ama iyi jeneratör tutuyoruz bu arada. Sen de ben şuradaki beyaz kanca, yani şansımıza her yerde beyaz kanca var. Yakın olarak. Şöyle biraz o jeneratörlere bir daha gideceğim. Bu arada. Şuna vurayım. Onu da kurtardılar. Gel gel. <laughs> Üstüme doğru gel, aferin. O jeni yapmıyorlar değil mi? Tamam. Bu bandajı da şu an çalıştırmam yani. İkinci asılışını bir geçirelim. Tamam mı? Sonra orada birini daha gördüm. Onu da alalım. Nerede o? Köpek. Gel. Şimdi şeyin son asılışı. Fengin, bir dakika. Fengin mi? Kimin son asılışı ya? Koş bakayım şöyle. Şuna da bir pop vuralım. Şimdi iki kişinin, yani bu kancadaki ile diğerinin son asılışı. Rebecca'nı da nasıl blokladım seni? Ha? Ceza kancasını sende mi çalıştıramadım ben? <clears throat> Bakalım. Galiba şey asamadım ben hiç ya. Bu üçüncü sıradaki kişinin adı neydi? Yok, bunu da asmışım. Aynen aynen. Şeke hiç gitmeyeceğim. Şekteki jeneratörü istedikleri kadar yapabilirler. Niyeyse hiç kimseyi göremiyorum ya. Fengi falan. Ha? Ben bunu kemplerim ki. Ben bunu kemplerim. Siz bana bu fırsatı verdiniz. Niye böyle yaptınız acaba? Bak bak bak, görüyor musun bak.
Ha sen. Tamam. Anladım. Tamam. Çözülmeyi çalıştıramadık. Hiçbir şey çalıştıramadık. Ben seni ilk defa asacağım değil mi? O zaman ceza kancası yapalım. Normalde sana şey yapardım da. Ya kanka sen ne kadar pezevenksin ya. Ya ayıptır söylemesi ama. Gel. Sana da bir mori çekelim şurada. Kaldır. Kaldır kaldır. Düzgün bir yerde mori çekelim. Şurada açık alanda çekeceğim sana burayı. Gel. Şimdi sen kaçıyorsun yani. Ne alaka? Çıt. Gel seni kendim. Canavli mi var? Gel. Atarsın belki. Ne kadar saçma bir şey ya bu. Şuraya bak. <laughs> Adamı kaç saniye kovalıyorum. Tamam, gel. İstiyorum. Üst katta. DC de geldi. Belki kaçabilirdin, anladın mı? Ama o şansı sana vermeyeceğim yani. Sırf bu götlüğün yüzünden. Kusura bakma. Pijamalara bak abi. Kalpli pijama giymiş bir de. Perkleri bu şekilde. Hemen bir sonraki oyuna geçelim arkadaşlar.
Protus Pırant Tımarhanesi. Bu harita aslında çok böyle basık bir harita ama ben nedense seviyorum ya bu haritayı. Şurada bir tane hey, gördüm onları. Zaten enayi enayiye bakıyorlar. Gelsene. Nereye? Hemen şuna gidelim. Nereye la? Kız nereye? Ona vurabilir miyim? Bence vururum. Ne diyorsunuz? Ah be, swing atamadım. Bir dakika, sen orada kalsana, ben sana chase atıyormuşum gibi. Dejem yapıyorsun. Niye? Bir şey mi var bende şu anda? Yani bir ne derler? Körlük falan etkisi altında da değilsin. Neden böyle saçma bir hamle yaptın? Ojeni yapmasana. Ojeni yapmazsan sevinirim. Çok güzel. Abi hiç şey çalıştıramıyorum ama ya. Yani her türlü, her türlü, anladın mı? Her türlü vuruyorum sana. Gel. Fenerli bir şekilde ha, beni şey <laughs> ya, beni yerim, sen ne kadar tatlısın ya. Sen çok tatlısın, gel. Diğer arkadaşın nerede senin? Seni asacağım lan inadına. Sırf o hareketinden yüzünden ha. Ya abi ne bu, ne bu? Ya ne yapıyorsun abi sen ya? Abi biraz şey oynayın ya. Kendinize gelin be. Nerede diğeri? AFK mı bu? Tamam. Şöyle hemen alalım. Şimdi şuradaki kancayı asalım hemen. Var mıdır o avantajın? Paletin üstünden geçtiğimizdeki otomatik kendi düşümüyle. Çok güzel, çok güzel. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Abi bir de iyileştiriyorlar abi. Biraz uzakta iyileştirsenize. Siz niye bu kadar kötüsünüz ya? <laughs> Üstüne örümcek adam gibi zıpladım ya. Ama buna beyaz kanca yapamayacağız. Bakalım. Ha, yapacağız aslında. Deneyelim şöyle. Yaptık yaptık. O diğerini kurtarsın. Ben şuradan bir beyaz kanca daha yapayım. Tamam. Çok güzel.
Neredesin? Merhaba. Güzel fake değil mi? Var mı canavli? Bakalım. Düşünüyorum şu anda ya. Ne kadar saçma sapan oynuyorlar ya. Sinir oldum oynayışlarından dolayı. Çok hızlı bitti. Bu kadar salakça nasıl oynayabiliyorlar? Şimdi gider onu kurtarmaya çalışır. Biraz dolan bir jeneratör yapalım. Gerçi tek değil, avantajı çalıştıramıyorum abi. Kaçtı. Kapaktan kaçtı. Bir oyun daha oynayalım hızlı bir şekilde o zaman. En boktan harita. Hemen çıkın ya karşıma. Akıllıca. Çok akıllıca. Tamam.
Beklemiyordun galiba. Ya ben bunu da ben beklemiyordum. Abi ne kadar hızlı yapıyorsunuz ya bu jenleri. Rush'çılar, rush çıktı bunlar. Tamam anladık. Takımı gördük. Takımı anladım. Ben de inadına bu an. Tamam. Biraz yavaşlatmam lazım oyunu. Artık yani iyileştirmesene onu. Muş gibi. Ondan onu çekeceğim. Hazır mıyız? Abi tamam gel sen gel. Sen gerçekten kaşınıyorsun. Demir irade falan almış bir de. Kendini akıllı zannediyor. Sen kendini akıllı sanmaya devam et. Oraya gidemem ama ya. İşte bak bu çok unlucky oldu. Şu jeneratörde. Oraya hızlı bir şekilde gitmem lazım. Yapma onu. Feng ama bak. Yaptığın çok büyük yanlış. İşte bu. Beyaz kanca şuradakini atmam lazım acilen. Ona çünkü pop vuracağım. Abi riskli riskli oynuyorum ama mecburum. Yani risk almazsam şu an oyun gider. Şansımı seveyim. Nerede o? Şuraya kaçtı.
Tamam. Palet yemek aslında bu şeyin amacı ama palet indirmiyorlar. Tamam kanka gel. Bu evlatsın ama. Gel. Senin ben. Sonuncu asılışın bana yaptığın saygısızlığa bak. Şimdi ben seni öldüreceğim. Bu jeneratörü campleyeceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Ondan sonra oyunu kazanacağım. Tamam. Ya ayıp ya ayıp ya. Şu tip ya şuna değdi mi ya gerçekten? Şuna bakar mısın? Biraz azalsın da bu. Ha?
Tamam. Keşke şey alsaydım buna ya. Neydi o? Gerilim dalgalanması. Enerji pardon. Böyle şey mi olur lan? Ya gel seni öldüreyim ya, bitsin oyun. Gel. Uğraşmayacağım onu şey yapmak. Almakla uğraşmayacağım. Belki yıkılmazı falan vardır, uğraşamam şimdi. Seni oyun başından beri arkadaşın kurtarıyordu. Oyun başından beri. Bak arkadaşınla yan yanasın şu anda. Arkaya ne oldu? Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar ve hoşça kalın.